Merhaba arkadaşlar. Şimdi bezelye ayıklıyoruz. Kışlık bezelyemiz. Böyle. Bizi ayıklamaya devam edelim. Hadi bize kolay gelsin. Şöyle biraz da manzara göstereyim size arkadaşlar. Biz Trabzon'a geldik. Merhaba arkadaşlar. Şimdi bezelye ayıklıyoruz. Kışlık bezelyemiz. Böyle. Bizi ayıklamaya devam edelim. Hadi bize kolay gelsin. Şöyle biraz da manzara göstereyim size arkadaşlar. Biz Trabzon'a geldik.